Mahir Kılıç bu kez karşımda. Mahir, nedir başkentteki son durum?
Evet, yurt çapındaki elektrik kesintisi şüphesiz en fazla ulaşımı vurdu. Ankara'da da bütün metro seferleri şu anda durmuş durumda. Saat 10.36'dan bu yana Açtı, Dikimevi, Çayyolu, Kızılay, Kızılay, Batıkent seferleri dediğimiz gibi saat 10.36'dan bu yana yapılmıyor. Hal böyle olunca herkes toplu ulaşıma, otobüslere yöneldi, karayoluna yöneldi. Ancak bu sebepten burada da ciddi bir sıkıntı var. Çünkü trafik ışıkları çalışmıyor. Böyle olunca da trafikte de ciddi bir yoğunluk yaşandı. Şu anda Kızılay'dayız. Ankara'nın en işlek noktalarından bir tanesi. Kameraman arkadaşım Ümit Yalman ekranlarınıza getiriyor. Şu anda trafik lambalarının hiçbiri çalışmıyor ve bir kargaşa da hakim diyebiliriz. Şu anda yaya geçidinin hemen 2 metre önünde duruyoruz. Ancak orada yayalar ve araçlar tamamen iç içe geçmiş durumda. Bu yoğunluğu, kargaşayı önlemek için de trafik polisleri Kızılay'da konuşlandırılmış. Onlar sayesinde bir nebze de olsa trafik akışı sağlanabiliyor. Dediğimiz gibi şu anda yaya geçidini getiriyoruz ekranlarınıza. Araçlar ve yayalar iç içe geçmiş. Aralardan insanlar yol karşısına geçmeye çalışıyor. Sadece Kızılay değil, Sıhhiye gibi bazı başka ana arterlere de trafik polisleri yerleştirilmiş durumda. Bu şekilde ulaşabilecek bir aksaklığı, olası trafik kazalarını önlemeye çalışıyorlar. Dediğimiz gibi burası Kızılay, Ankara'nın en yoğun merkezlerinden bir tanesi. Şu an insan kalabalığını da ekranlara getiriyoruz. Normalde saat 12.30'dan sonra Ankara'da Kızılay'da kalabalık artardı. Zira memur şehri olduğu için öğle yemeği saatinde burada inanılmaz bir kalabalık olurdu. Ancak saatler 12'yi gösteriyor. Ciddi bir kalabalık var. Bu kalabalığın sebebi de metro ulaşımının olmaması, gerçekleştirilemiyor olması. Metro olmayınca herkes yer altından yer üstüne çıktı. Ulaşımı bu şekilde gerçekleştirmeye çalışıyor. Bu kalabalıkta şu an ekranlarınızda otobüslere yöneldi dediğimiz gibi insanlar. Otobüs durakları da kendinin tam anlamıyla hınca hınç dolmuş durumda. Yolunun hemen bulunduğumuz noktanın karşısında otobüs durakları görünüyor. Orada da insanlar gelecek halk otobüsleri veya belediye otobüslerini bekliyorlar gidecekleri yerlere ulaşmak için. Dediğimiz gibi saat 10.36'dan bu yana ulaşım bu noktada birçok metro istasyonuna gitme fırsatı bulduk. Dediğimiz gibi önemli metro hattı var Ankara'da. Açtı, Dikimevi, Çayyolu, Kızılay ve Kızılay Batıkent, bu metrolarda her gün yüz binlerce insan gideceği yere bu metrolar sayesinde ulaşabiliyor. Ancak 10.36'dan bu yana yurt çapındaki elektrik kesintisi nedeniyle ulaşım gerçekleştirilemiyor. Hal böyle olunca herkes belediye otobüslerine, özel halk otobüslerine yöneldi. Şu anda da Ekranlarınıza getiriyoruz yer üstündeki yoğunluğu. Evet, dediğimiz gibi Kızılay'dayız. Burası en yoğun merkezlerden bir tanesi ve trafik cihazları çalışmadığı için şu anda trafikteki kontrolü tamamen trafik polisleri gerçekleştiriyor. Zaman zaman kargaşaya da sebep oluyor dediğimiz gibi trafik yaya geçidinin üzerinde hem araçları hem yayaları iç içe görmek mümkün. Kesintinin sebebiyle ilgili de henüz net bir açıklama gelmiş değil. İletim hatlarından olabileceği ifade ediliyor. Dediğimiz gibi ama bu ciddi bir yoğunluğa sebep oldu. Metronun çalışmaması trafikte ciddi bir yoğunluğa sebep oldu ve Ankara'da yer yer trafik polisleri sayesinde kontrol de olsa trafik akışı sağlanıyor diyelim. Biz gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.
Mahir Kılıç'a da teşekkür ediyoruz. Başkentteki durumu başkentin tam ortasından Kızılay Meydanı'ndan aktardı.